Burnunu maviye boyayalım. Ben düzelteceğim.
Yüzümü böyle buna sürdüreceğim buna.
Erva Mira, bugün makyaj yapacağız.
Aa,
Ama sana değil tabii ki de.
evet.
Resimlere.
Evet. Misillere yapacağız.
Resimlere yapacağız. Burada ne kitabımız var? Winx.
Wings.
Winx kızlar.
Makyaj.
Evet. Evet arkadaşlar. Bunu soruyorsanız makyaj şeyi. Erva Mira size söyledi. Burada kocaman bir far paletimiz var.
Oha. Çok kocaman.
Bakar mısınız arkadaşlar?
Ay çok şirin değil mi arkadaşlar?
Evet, fırçalarımız da burada.
Evet. Fırçamız da burada. Ama ben şuna bayıldım anne, baksana.
Evet anneciğim.
Böyle açık kek gibi bir şey.
Evet, çok güzel. Şimdi bunları böyle kenara diz.
Tamam.
Bunları koy öyle kenara. Şu parmak boyasını alalım buradan. Bu resim defterini de ver.
Tamam.
Sen sanırım burada resim boy yapıyordun. Resim mi çiziyordun?
Evet.
Şimdi bunun içinden bir kızı seçeceğiz.
Bu kızı seçelim de yapalım artık yani. Böyle yapalım bence.
Tamam.
Hangi boy yapalım anne?
Şimdi istersen şu büyük olanı aç.
Tamam. Merak etme.
Ver.
Şu an ben bunu açıyorum. <gasps>
Renklerine bakar mısınız arkadaşlar şunların renklerine?
Evet. Çok tatlılar, rengarenk.
Tam önüne koy böyle.
Tamam, şuraya koyayım. Açacağım.
Bunu da açalım bakalım.
<gasps> Oh, çok güzel renkler.
Oo, evet, bu renkler de çok güzel, soft.
Evet.
Tamam, onu da koy kenara.
Nereye koyayım?
Hadi onu da aç bakalım.
Açtım.
Bu da çok güzel renkleri.
Evet.
Tamam bakalım, hadi başlayalım şimdi.
Öyle. Uy.
Saçlarını sür bakalım sarıyı. Oo, çok güzel oluyor.
Evet. Ki taşıyacak gibi.
Hayır hayır, taşmaz, merak etme.
Saçı da çok uzun.
Şimdi şey yap.
Bulut.
Ruj. Bak, dudak kalemi var ya şeyin içinde.
Ha.
Dudak kalemiyle dudağına ruj sür.
Niye?
İçinde dudak kalemleri var kutunun.
O zaman bunu biz bunu
Dudak kalemini yap. Bu rengi mi seçtin?
Evet.
Evet, bu renk de güzel oldu. Tamam, şimdi yanaklarını boyayalım. Şu şeftali tonlarını al.
Tamam.
Yanaklarına sür. Bastırabilirsin, korkma. Evet.
Ay çok tatlış oldu.
Evet, çok tatlı oldu gerçekten. Şey yapalım bir de.
Ne?
Başka bir fırça al. Mesela bak şurada şu fırçayı alalım, inceyi al bunu.
Tamam aldım.
Burada maviyi seç.
Oo, çok çirkin.
Herhangi bir tane mavi seç, mavi rengini. O değil. Koyu mavilerden seç aşkım.
Ha tamam. Bunu seçtim.
Tamam, onu seç. Gözlerinin içini boya Stella'nın. Bastır bastır, korkma.
Boyadım.
Şöyle bir de üfle. O tozlar gitti. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar.
Ay.
Çok tatlı oldu.
Evet çok tatlı oldu.
Tamam, şey yapalım.
Ne?
Bir de şu fırçayı al. Bu fırçayı al.
Tamam.
Şunu bak şöyle bastıracaksın ki daha güzel olsun.
Tamam.
Al şimdi bakalım.
Şu beyaz da çok güzel görünüyor.
Evet. Kollarını aşağılara doğru. Evet. Şu kolu bak yukarı doğru gidiyor. Bu şimdi ten rengi olduğu için her yerine sürülebilir.
Yüzüne.
Şöyle alalım bir.
Şu an resmimizi yaptık arkadaşlar.
Evet ama daha bitmedi.
Evet. Unutmuşum ya.
Uçlarına doğru böyle boya. Bastır bastır. Bastırmazsan çıkmaz. Ten rengi fırçamız nerede? Burada. Bunu alalım.
Üfleyeyim de.
Evet, üfle. Evet arkadaşlar.
Şu an.
Stella şu an çok güzel gidiyor. Yüzü çok tatlı oldu.
Evet.
Şimdi Erva Mira üstünü mora boyamak istiyor.
Evet. Hangi moru alsam şunu alacağım.
Biraz daha ama koyu mor alırsan çok daha güzel olur. Bak üstündeki simli mesela. Hepsini karıştırabilirsin bütün morları. Değişik bir renk çıkabilir ortaya. Tam o mavi aşkım.
Ha.
Tamam. Hadi bakalım şimdi üstünü boya, tişörtünü bastırabilir. Ay çok güzel çıkıyor renk.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz farla Stella'yı dönüştürüyoruz.
Evet. Çok güzel oluyor.
Üfle şimdi bir. Şurasını da boyayacağım. Tam tekrardan batır morlara. Bütün morlara batırabilirsin. Tamam, şimdi boyayalım şu kısmı.
Çok güzel çıkıyor ya.
Evet, gerçekten çok güzel çıkacak. Üfle şimdi tekrardan.
Üfledim.
Evet arkadaşlar, Stella'mız hazır.
Evet.
Şimdi yandaki bulutları da boyayalım.
Tamam. Açık renk, açık renk, önüme çık.
Şu da olabilir bak üstündeki. Evet o.
Bunu karıştıracağım.
Tamam olur.
Bu da çok güzel bir renk gibi oluyor.
Evet.
Biraz daha bastırırsan daha iyi olur anneciğim.
Hı.
Tamam. Ben de sana yardım edeyim.
Aslında bulutlar biraz alır.
İstediğimiz her renk, her şey istediğimiz her renk olabilir.
Evet.
Beyaz mesela gözükmez bir renk.
Evet.
Hadi.
Biz mavi boyayacağız.
Tamam, hadi sen de boya.
Oo, çok da şey yaptım.
Evet, üfleyeceğiz ya.
Evet.
Onlar gidecek zaten. Güzel bir renk çıktı ortaya.
Evet.
Üfle şimdi. Bak gördün mü?
Ha.
Oralardan bir şey olmaz canım, o kadar olabilir.
Yani. Hadi bir daha yapalım.
Şöyle zaten yaptığımızda siliniyor. O küçük kalıyor biraz Erva Miracığım.
Oha, boyandı bile.
Şunu alalım. Evet arkadaşlar, bütün mavileri karıştıralım.
Aa, bak ortaya çıktı.
Ben de şunu yapayım. Çok değişik bir teknik yaptık biz.
Evet.
Bütün her yeri farla boyadık.
Benimki değişik mavi oldu.
Bunu üfle bakalım şimdi.
Anne bak.
Evet, çok güzel oldu. Son bir tane bulutumuz kaldı aşkım. Onu da boya.
Tamam.
Bunun içinde de kalmıştı. Bundan da sürelim. Tamam. Çok dışına çıkmadan. Bu sefer biraz bayağı çıktı Erva Miracığım.
Oldu.
Ama olsun.
Evet.
Evet, işte Stella'mız hazır.
Stella'yı yaptık.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Diğer boyalardan çekelim.
Evet, diğer videolarda da diğer Winx kızlarını yapacağız.
Hep bunları mı yapacağız?
Hı.
Ben de kendime makyaj yapmak istiyorum.
Peki tamam, yap o zaman. Onu nereye süreceksin?
Gözüme taşırmışım mı?
Yok. Dur ben sana yardım edeyim mi? Getir, ver bana. Ver bana bakayım bir. Kaşı.
Gözüm çatlamış gibi oldu.
Sanki biri sana vurmuş gibi oldu değil mi?
Evet.
Öteki gözüne de başka bir renk yap.
Tamam. Şunu yapacağım. Hangisini yapsam pembe yapacağım.
Pembe mi yapacaksın? Diğer tarafını da çevir fırçanın.
Var mı?
Hı hı. Evet. Sür bakalım.
Yap.
Kapa gözünü. Gözünü kapayarak süreceksin. Ver bana, ben süreyim.
<laughs>
Pembe daha güzel oldu Erva Mira.
Aa.
Evet.
Pembe çok yakıştı. Mor biraz seni dövmüşler gibi oldu gerçekten.
Evet.
Bakayım. Gibi çok şirin. Bir de hangisini bakayım, nasıl renkmiş o?
Şimdi yüz.
Güzel bir renk.
Ona bakalım.
Neye, nasıl yani?
Yüze, öbür yüzlere.
Öbür rujlara mı bakalım?
Aha.
Al çevir bakalım. Bu da böyle daha böyle kahverengi gibi.
Evet. Diğerlere bakalım.
Bir de bu var. Bu pembeye benziyor. Bu sana senlik tam. Hadi sür bakalım.
Hangisini sürsem bunu süreceğim.
Tamam, onu sür. Nereden öğrendin sen ruj sürmesini?
<laughs> Senden öğrendim. Nasılmış? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Erva Mira biraz komik oldu.
Evet.
Şimdi bir de yanaklarına bundan süreceğiz.
Ne? Tamam. Ben sürsem?
Gel bakalım. Seni komik yapacağız.
Komik olalım.
Dön bu tarafını, yan tarafında.
Komik olun. Şey oldum. Çılgınlar.
Evet arkadaşlar, Erva Mira'yı çok komik bir şeye döndürdük.
Şimdi
Rengarenk mavi sürelim.
nereye?
Nerene sürelim? Burnunu maviye boyayalım.
Yukarılarda yap.
Her yerini mi yapalım? Güzel dur.
Evet, her yerine yapalım.
Dur, en son ben düzelteceğim.
Yüzümü böyle buna sürdüreceğim buna. Ben aldım.
Evet arkadaşlar, Erva Mira'yı çılgınlar gibi boyadık.
<laughs> Bir de bunu yapalım mı?
Erva Mira'yı gökkuşağına çevirdik. Tam onu yapmana gerek yok. Evet arkadaşlar, Stella'mızı da bitirdik.
Evet, yan yerde kaldı.
Erva Mira da boyadı, Stella'yı da boyadık.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay.